Merhabalar, hepiniz yeni bir Moskov videosuna yakala. Hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Şimdi yine 3 girdik. Biz kendini bilmezin biri hemen kafasına göre jungle kilitledi. Karşımızda bizim güçlü çarımız ıxia var. Bam. Ben skill atarsın diye saldırmıştım. Yavrucuğum niye skill atmıyorsun? Bununla takasa girme şansınız yok arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ben ilhamla vuruyorum. O normal vuruyor. O kendinden ilhamlı. Ne oranın flash'ı var. O çar kendinden ilhamlı arkadaşlar. O yüzden yapacak pek bir şeyimiz yok. O farmı erkenden itecek. Evet. O farmı kendi itecek. Ben de lane donduracağım. Almaya çalışacağız bir şekilde. Şunu bitirme ya. İtem erkenden alalım da. Gelmiyor musunuz lan? Kanka orada birazcık sıkıntı gibi. Ay yanlış attım. Atmasam da ölürdü zaten ya bizimki. Uğraşacağız bu maç. Ya kanka farmı aldın. 4 levelse öldüm. Of. Ya sinir oluyorum ya. Şu TR server beni deli ediyor ya. Neyse tamam, sakiniz, sıkıntı yok. Yani arkadaşlar yapacak hiçbir şeyimiz yok. Böyle kendini bilmez insanlar geldiği zaman ister istemez maç direkt loss oluyor kendiliğinden. Siz ekstra oyun oynayarak maç kazanma şansını elde edebiliyorsunuz. Ama yok. Bunlar böyle ben ille de kaybettireceğim, efsane epik ligine takılacağım diyen tipler işte. Allah'a emanet oyun oynayan. Dünyadan bir haber. Aa, oyuna mı girsem? Ya, yoksa dışarı mı çıksam? Neyse ya oyun oynayayım diyen tipler. O yüzden pek yapacak bir şeyim yok. Neyse sıkıntı yok. İki item alana kadar böyle biraz pasif takılalım. En azından ölmeden. Ondan sonra kazanırız. Şimdi bu çocuğun ultisi de menzilli. Buna hiç artistlik yapamayacağız da benim MS'ime ne oluyor? Neden böyle yapıyorsun? Sen bari yapma ya. Kurban olduğum sen bari yapma ya. Seninle oynayacağım ben, haberin yok ama senin. Oynayacağım ben seninle. Kan kesemeyeceğiz ki bunu. Güzel kill. Öyle açıktan oynarsan kardeşim kafana vururlar. Yani hatalı oynuyorlar. Kendilerine çok güveniyorlar. Neye göre tam olarak bilmiyorum ama genel olarak yanlış oyunlar sergiliyorlar. Vallahi para alacağım. Zaten çocuk lane donduruyor. Hiç oraya gelip Belerik'le Valir'le uğraşamam. Oh, bir kill artı 328 gold tertemiz. Umarım çıkarsınız oradan.
Bu niye açık? Şunu kapat. Yani kanka gereksiz uğraştınız orada. Şunu alıp çıkmaya çalışacağım. Sen çıkabiliyor musun? Çıkamadın. Yani gitsem de bir şey fark etmez arkadaşlar. Şu an kendimi öne geçireyim de takımı ben hallederim. Öne geçiririm bir şekilde. Öyle. Hadi. Güzelsin. Bu ne hocam? İlk itemimiz bitti. Gayet iyi. Erken aldık. Jogus biraz free topluyor. Şöyle bir tane sallayalım oraya. Kanka sen benimkini çaldın. Helal et. Şimdi yetişebileceğim mi? Güzel. Flash'ı yok. Birbirine vurayım ikisini dedim de. Şunu bir doşlayalım. İstediğim olmadı. Ona değil ya. Bak Beleriye vuruyor çar. Güzel. Güzel. Normalde öyle yapmazdı bu çar. Niye öyle yaptı? Anasını satayım. Gittikçe şey yapmaya başladım. Farklı hero'lar oynamaya başladım. Zaten suikast main'im de. Hepsini oynamaya başladım bu sırada. Ayarları komple değişiyorum herhal. Fena alıyorum. Nişan kaydırmayı kapat. Şunu kapat. Bunu kapat. Farklı bir hero alıyorum. Desteği alıyorum. İşte yardımcı nişan modunu kapat. Köyü atmadı sandım da. Minyonların arkasına geçtim. Neyse. Kanka gerek yok. Buna hamle yapmayalım. Öyle. Hero'dan Hero'ya her ayarı değiştiriyorum. O yüzden kafam karışıyor. Şu an neydi ki bunu? He, şeyi göstereyim lan hasar demişken. Bir tane arkadaşımız bir haftadır amblem soruyor. Kankam ben bunu giriyorum. Bazen şu kan festivalini değiştirip şu ekipmanlarla hasar vurma var ya. Kanka oraya giremeyebilirim ya. Oo, güzel oynadı. Beklemiyordum. Cidden beklemiyordum. De Kufra varken de gelememesi lazımdı. Nasıl geldi W açıkken? Bak o da onu anlamamış. Neyse. Güzel oynadı ama helal olsun. Yakala bunu sevdi. Gogo Simon helal olsun. Hak edenin hakkını vereceğiz. Birazcık skorumuz kötü başlıyor ama ilk iki item alana kadar böyle zaten bizim. Hele jungle'ınız böyleyse hayat sizin için biraz daha kötü arkadaşlar.
Şşş. Sen bir sakin ol. Aynen kardeşim. Ben de diyordum ki ben oraya geleyim, Belerick beni vursun tutsun. Kankam ne yaptın? İki tane item çıkmışsın sen. Kesebiliriz seni ama. Bence keseriz ya. Şöyle yapalım, şöyle yapalım, gidelim. Ondan sonra Midas da alamayız buraya. Ben direkt Athena çekerim. Gus varken hiç şeyle uğraşamam ben. Full hasara gerek yok. Ben zaten savaşçı gibi ADC oynuyorum anasını satayım. Geliyorum oraya. Yakala geliyor arkadan. Yakala geliyor. Of of of. Müthiş pozisyon alacağım var ya. Bir girebilirseniz eğer.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katledildi.
Niye Q atamıyorum? Tut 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 tut.
Katledildi.
Şöyle menzilinden çıkarsak eğer onun. Bu sefer ben güzel kaydattım diyebilirim. Hadi lan canım az oynarsın bence. Seni kovalamamak lazım ama. Hop. Tahminimden yavaş gitti, o yüzden saplayamadım.
Rakip katledildi.
Gus güzel oynuyor kardeşim. Adama laf atmayın. Hatayı kendinizde arayın. Adam hayvan gibi oynuyor. Niye almadım lan ben onu? Keşke alsaydım.
Katletti.
Şurayı da ittirelim hemen. Ben oradan skor çıkartamadım mı? Şaka mı yapıyorsun sen? Kaç kaçtı ki benim skorum? Uf, o ne be? Yalan oldu gerçi bir tanesi. İyi durumdayız da. Şu zarar, safi zarar. Skoru iyi ama. Dur bakayım. Gus benim tarafta, tek yemeyelim bir anda. Gus bir hamle yapsın da ona göre oynayayım. Gus şu an çimde.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Of, çok temiz kaydattım.
Takım arkadaşın
Keserim bunu da gelirse bu arada. Devam edecek o. Esmer geliyor arkadan, onu da gördüm.
kana susamış.
Bay bay. Ben bunu keserim. Devam ederse tabii.
Bir kule yıktı.
Öldün kanka. Oğlum ya! Neyse sakiniz. Ruh halim çok değişken. <laughs> Kilimi çalmayın oğlum. Hayvan gibi oynadım orayı ben.
Burada canı toplarız herhalde. Güzel. Bize yeni ADC falan dinlemez kardeş. Yani erken oyunu agresif oynayabilirsin ama iki itemden sonra da bizi tanıyamazsın yani. <laughs> Bir tane akım vardı eskiden. Kanka sen güzel tutuyorsun da beni salmıyor ki çocuk.
Geri çekil.
Şöyle bir tane sallayabilirim ama. Çok güzel tuttu da.
Takım arkadaşın katledildi.
Ay, öldük öldük.
Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Ezip geçti.
Yine mükemmel bir zamanlamayla oradan çıktım ya. Ne haber? Sana bir doç atalım. Şu Valer'e göre pozisyon almaya çalışıyorum da.
Buraya
Yapma ya. Abi çok vuruyorlar işte ya. Üzerimde sadece bir kılıç topluyorsun ama cidden çok vuruyorlar arkadaşlar. O yüzden ben savunma kasmadan oyun oynamak istemiyorum ADC oynarken. Aramızda 2K fark var. Ben sana dokunayım, senin de ölmen lazım. Sen Q tutturuyorsun, W boşa atıyorsun.
Düşman lordu
Üzerime W topluyorum, ben ölüyorum anasını satayım. 2600 vurmuş. Bence mantıksız. Evet, durumlar bunlar. 8 asist şu bizde olsaydı 10K farmımız vardı şu anda. Neyse, yapacak bir şey yok. Bu arada arkadaşlar like atmadıysanız like atmayı unutmuyoruz. Abone değilsek abone olmayı unutmuyoruz. 2 gündür güzel abone olmuşsunuz. Güzel abone gelmiş. Teşekkür ediyorum. Lord öncesi öldüyseniz geçmiş olsun bu arada.
Düşman seri katile bağladı.
Yani bunu neden yaptınız ki? Lord vardı. Şu item bitmedi hala. Ben niye erkenden aldım ki doğru rüzgarını? Bir tane AD var. Kanka geri.
Geri çekil.
Kanka sen ne yapıyorsun?
Doymuyor. Kuleniz saldırı altında.
Athena ver bana. Kim öldü? Yine öldü. Sakin ol reis. Tamam. En fast and sensin.
Saldır. Kuleniz yıkıldı.
Üstü verdik. Esmeralda.
Kuleniz saldırı altında.
Onu kesersek iyi olur ama.
Buraya kuleniz yıkıldı.
Niye stun yemedi bu?
Bir düşmanı katlettin.
Gus nerede hocam? Saf mı girmiş? Ey Allah'ım. Ha bak bu sefer o bak bana la bu oyunun garezi cidden bana ya. O kurtardı. Kanka Belirik'ten korkuyorum birazcık. Haklıyım bence korkmakta. Şunun tipine bak. <laughs> Ya abi.
Üst kuleniz saldırı altında.
Hem can çalıyorum. Hem ona vuruyorum. Bence gayet iyi oynadık da ölmedi mi?
2'de 2.
Hah. Şey yazanlar oluyordu. Moskov aldığım zaman karşıya Belerik çeksem ne yapabilirsin? Biz de böyle kardeş. Biz tank mank çok dinlemeyiz.
Kadar.
De şu Xia'ya ne yapacağız bilmiyorum.
Gus gelecek ya. Sakin ol Gus. Bak bak ormana Q tutturdu. Oradan sekti. W attı. Ultiyle üzerime atladı. Helal. Severiz. Böyle oyuncuları severiz. Tabii kaybetmezsek daha güzel olacak. Kaybedersek niye kaybediyoruz? Editimiz birazcık kötü. Ormancımız kötü. Gerisi bizden zaten. Oy, birazcık kötü yakalandığınız gibi. Ben gidiyorum.
Arkadaşın katledildi.
Change ölmesini de tutarız her türlü ya. Hadi Moskov koş biraz, bu ne? Bu da bitecek şimdi de.
Saldır!
Ya abi of. Bu nasıl hasar ya? Neyse kuleyi açtık, güzel.
Takım arkadaşın katledildi.
Arkadaşlar cidden normal vurmuyor yani. Athena'nın parçası vardı, tam bitmemişti ama bunda da ne varmış? 30 büyü direnci. Kanka hiçbir şey yok da onu da kes ya.
Düşman katledildi.
Heh.
Takım arkadaşın
Kesseydi ADC'yi de alabilirdi ama şimdi ölecek. Change de ölmüş.
katile bağladı. Kuleniz yıkıldı.
Of. Bunda ne vardı hocam? 30 büyü direnci. Bunda ne var?
Saldırı altında.
62. Bunu alsaydık. Lord'da. Lord gitti mi?
Düşman
Ya nasıl? Neyse tutacağız.
Geri çekil. Kuleniz saldırı altında.
Adama hasar atamıyor.
Geri çekil.
Ölmedi mi?
Buraya kadar. Saldır.
Şaka falan mı? Kanka Lord geliyor. Esmer. Kanka bir tane ayazım var. Niye vuramıyorum? Şaka mısın sen? Oğlum ben fullüm lan.
Kuleniz saldırı altında.
Kanka geri.
Geri çekil. Kuleniz
Oha! Kesmen lazım onu. Bizimkinin canı gitmiyor. Ölmez herhalde. Gus şöyle arkaya kaçsa.
Takım arkadaşın katledildi.
Bederi'ye yakalandık.
Düşman katledildi. Toplan.
Ya üf, gidemedik ki arkaya.
Katledildi.
Bence kovalamayın onu. ADC gelecek arkadan.
Saldır.
Gelmedi. Nasıl maç ya?
Saldır!
Oy oy. Bizim milyonların baskın olması gerekmiyor mu lan? Doğası yok.
İyi oyundu.
Gayet iyi. Şuradan bir şekilde bitireceğiz ya. Yoksa bu oyun sıkıntı. Tamam.
Geri çekil.
Şu bitsin artık şeyi. Ha. Kesin onun ultisi yok. Ya Allah seni bildiği gibi yapsın ya.
Geri çekil.
Edit gitmiyor mu? Ben gideyim. Ayakkabıyı satmam lazım.
Üst kuleniz saldırı altında.
Ayakkabıyı satsam bir zırh delme falan lazım bana. Yürüyemeyeceğiz ama yapacak bir şey yok. Lord Fight'ında ben şöyle üste doğru yönelsem ne olur?
Saldır! Hadi Lord'u alalım.
Adamlar başladı. Belerick orada. Koş lan biraz.
Saldır! Takım arkadaşın katledildi. Düşman lordu katletti. Takım arkadaşın katledildi.
Bit ne olur bit. Güzel. Oh! Kaybederdik ya. Maç gitseydi kaybederdik. Vallahi kaybederdik. Girip çıkmaya çalışsam kule bana döndükten sonra yine olmazdı. Ben direkt Q kule fokus attım. Adama da vurdu bir tane. Kule bana döndü. O korktu ona fokus atacağım diye direkt flashladı da. Var ya bitirmeseydim kaybetmiştik. Lord da gitti, bizden bir iki kişi de öldü. Oh nasıl korktum. Kalbim nasıl atıyor var ya. Neyse arkadaşlar, güzel bir like hak ettik diye düşünüyorum. Abone olarak da destek olduğunuzu biliyorum. Bir de yorum atarsanız temizinden çok sevinirim. Şöyle bakalım ne yapmışız ne etmişiz. Bizim tank çok etkili oynamamış. 97k hasar, %78 kule hasarı. Tertemiz hocam. Kendinize iyi bakın. Bu tek video olsun. 18 dakika çok. Hoşçakalın.